Hey kızım, bu ne öfke böyle? Hadi gel. Gel buraya. Hadi kızım gelsene lütfen. Kızımın yanakları neden böyle kıpkırmızı olmuş bakalım, söylesin hadi. Ne oldu?
Kimse beni dinlemiyor.
Kimse seni dinlemiyor mu? Söyle bakalım kim dinlemiyor acaba?
Babam.
Hmm, anladım. Demek baban dinlemiyor.
Babama yakınlarda bir pizzacının açıldığını söyledim. Oraya gidelim dedim. Ama babam beni azarladı.
Canım kızım, baban işleri yüzünden çok yoğun. Bu yüzden kızmıştır.
Babam çalışmıyordu. Ichcha ile ilgileniyordu. Ona İngilizce şiir öğretiyordu.
Evet, çok haklısın yavrum. Jogi vaktini bu kızla harcıyor. Kendi kızına bile vakit ayıramıyor. Kız zaten sürekli okulda.
Anne, Ichcha şiir yarışmasına katıldı. Herkes ona gülüyor. Bana da gülecekler.
Tapu'nun kardeşi bir hizmetçinin kızı. Hem İngilizce bile bilmiyor. Birkaç kelime bile bilmiyor.
Ne oldu sana Tapasya? Ichcha senin arkadaşın değil mi? İnsan arkadaşıyla hiç alay eder mi? Sen de Fransızca derslerini yavaş yavaş öğreneceksin. Senin de bir sürü hatan oluyor, öyle değil mi? Senin okuluna geleli daha birkaç gün oldu ve iki ödül kazandı. Sen yarışı kaybettiğinde Ichcha sana gülseydi kendini iyi hisseder miydin? Hadi kızım, pizza yemek istiyor musun? Ben pizza siparişi verdim. Söyle, hangi pizza yemek istersin?
Yemek istemiyorum. Sen git de İtça'ya sor. Ne yemek istiyormuş.
Tapasya, Tapasya.
Davranışlarınız Tapu'yu çok kötü etkiledi. Bunu daha sonra anlayacaksınız. Tanrı en iyisini bilir.
Teyzeciğim, sence yanılıyor muyum?
Tabii yanılıyorsun.
<laughs> Teyzeciğim, Tapasya ve Ichcha yakın arkadaşlar. Onlar çocuk. O yüzden meseleyi anlamıyorlar. Ama sen büyüksün. Sen olayı lütfen daha zor hale getirme.
Tanrı en iyisini bilir.
Teyze.
Tekrar oku. Hmm. Şimdi bana bak ve söyle. Bugün ben sizlere fulyaları okuyacağım. William Wordsworth'tan.
Hı. Çok güzel. Söylediklerimi tekrar et.
Yıldızlar.
Dinleyin. Ichcha'nın uykusu gelmiş.
Aa, üzgünüm. Ben unuttum. Hadi Ichcha. Yarın dört mısra öğreneceğiz. Hı? Aferin sana.
Hadi, gidin artık.
Hadi. Hı?
Ne bakıyorsun öyle?
Çocukluğuma bakıyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।